Ne gibi? Şu partinin adamı, bu partinin adamı, şu partinin adamı, şu Hayır. Zinakarlar, faizciler, içkiciler, kumarcılar, adaletsizler, Allah'a şirk koşanlar, Allah'a isyan edenler, müminler, salihler, şehitler, takva sahipleri. Bölüm bölüm, kaç bölüm Allah bilir. Tefsirde açıklıyor bunu. Ve insanlar amellerine göre, Yasin, azıcık biraz şöyle uzaklaşalım. İnsanlar amellerine göre şekil alacaklar diyor, suretleri. Maymun suretinde gelecek var diyor kıyamete. Hınzır suretinde gelecek var. Kulakları, gözleri, kulakları sağır, gözleri kör, dili konuşamayanlar. Bir kısmının dili göbeğine kadar uzamışlar gelecekler diyor. Bunların hepsinin suçlarını açıklıyor tefsirde. Yani bunların detaylarını böyle dilden akılda tutup da anlatmak zor bir şey. Zor bir şey. Bunların hepsi yaptıkları amele göre şekil alacaklar diyor. Bir de bunların içerisinde yüzleri parıl parıl parlayan, güneş gibi olan, dolunay gibi parlayan olacaklar diyor. İşte o gün yüzler bembeyaz olacak diyor. Bir başka bir ayette Ali İmran suresinde o gün yüzler simsiyah olacak diyor. Hatırlayamıyorum ayet-i kerimeyi. Neyse zamanı gelince onu da okuruz inşallah. Herkes ameline göre orada fasıla bölünecek, gruplara bölünecek diyor. يَوْمَ يُنْفَخُ فِي الصُّورِ فَتَأْتُونَ اَفْوَاجًا. Evet. يَوْمَ يُنْفَخُ فِي الصُّورِ. Sura üfürüldüğünde, ikinci üfürme olduğunda يُنْفَخُ فِي الصُّورِ فَتَأْتُونَ اَفْوَاجًا. Bölük bölük geleceksiniz diyor. Bölük bölük. Az önceki ayet-i kerimenin tefsiri. Kimisi hınzır gibi, kimisi maymun gibi, kimisi tipi kaymış diyoruz ya. Tipi kaymış vaziyette ama herkes hayatından bezgin bir vaziyette. Müminler hariç. Müminler ve kurtulanlar müstesna. Evet. Ve futihatis semâ'u fekânet ebvâbâ. Ve gökyüzü açılacak, kapı kapı olacak diyor. Gökyüzü açıldı, kapı kapı demek çok kapıları olacak gökyüzünün o kıyamet gününde. Ve süyiratil cibalu fekânet serâbe. O gün dağlar süyirat yürütülecek diyor. Yürütülecek. Süyiretil cibalu fekânet serâbe. Şu anda dağlar nasıl? Kas katı kocaman. Everest Dağı'nı düşünün. 5000 miydi, 8000 miydi? Küsür metre yüksekliği. Kocaman bir dağ değil mi? O dağı düşünüyorsun ama o anda o pamuk gibi, hallaç pamuğu gibi göklerde gezecek. Üflediğin zaman nasıl toz duman oluyor? Toz duman vaziyette o dağları uzakta serap gibi göreceksin diyor. Bir hayal gibi. Gerçeği yok. Uçuşuyor. Dağlar uçuşuyor. Çünkü yeryüzü dümdüz olacak kıyamet gününde. Hesap vermemiz için mahşer gününe dümdüz bir alana, bir araziye bütün canlılar diriltilecek. Sadece insanlar değil. Bütün canlılar diriltilecek. Ve süyyiretil cibalu fekânet.